Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, bugünkü dersimize geçmeden önce dünkü bir ibare vardı. Ve kuri'e halkahu alel bedeli ey ahsene fakat halaka külle şeyin. Tabi bu ibarede bir sıkıntı var demiştim dün okuduğum zaman. Ee, bugün Zemahşeri'nin diğer nüshalarına baktım. Şu fakat olmayacak şurada. Bak şu nüshadan bakalım inşallah. Evet, bu el yazma nüshası Keşşaf'ın. Ve kuriye halkahu ey e, alel bedeli ey ahsene halka kulli şeyin. Bak burada fakat yok. Ahsene halka kulli şeyin. Yani şu buradaki fakat şu fakat olmayacak değerli kardeşlerim. Bunu düzeltirsiniz sonra eğer elinizde nuska varsa, kitap varsa. Evet, bugünkü dersime geçelim. وَقَالُوا أَإِذَا ضَلَلْنَا فِي الْأَرْضِ أَإِنَّا لَفِي خَلْقٍ جَدِيدٍ بَلْ هُمْ بِلِقَاءِ رَبِّكُمْ بَلْ هُمْ بِلِقَاءِ رَبِّهِمْ كَافِرُونَ. O kafirler şöyle dediler. Bir yer, yeryüzünde, yani toprağın içinde kaybolduktan sonra mı biz yeni bir diriliş ile dirileceğiz? Cenab-ı Allah buyuruyor ki hayır diyor, onlar belki e, Rablerine kavuşmayı, yani ahirete taalluk eden şeyleri inkar etme, etmektedirler. Şimdi tefsire geçelim. Ve kalu kîle, bu el-kail, bu söyleyen kim? Übey ibn Halef. E peki niçin cem sigasıyla geldi? Kalu, kale den, denmesi gerekirdi madem söyleyen Übey ibn Halef ise. Diyecek ki veli ridahum bi kavlihi usnide ileyhim cemi'an. Bu kafirlerin hepsinin bu Übey'in sözüne razı olduklarından dolayı hepsine isnat edildi. Yani küfre rıza da küfürdür o kaideden. Kalu deniliyor. Halbuki yerine kadar hani mesela bu şeyde de geçiyor. Mesela Salih Aleyhisselam devesinin birisi bir kişiyi öldürmesine rağmen hepsine isnat edildi. Çünkü o öldürmeler, öldürmesine rıza gösterdiler. Hepsine nispet edildi. Zulme rıza da zulümdür. Bugün eğer Filistin'de, Gazze'de zulüm varsa, biz de seyirci kalıyorsak, bütün İslam tabi alemi seyirci kalıyorsa o zulme biz de ortağız yani. Çünkü onlara yardım etmek bizim üzerim boynumuza bir borçtur. Yani Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde söylüyor. وَاِنْ اسْتَنْصَرُوكُمْ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ فِي الدِّينِ diyor. Sizden yardım isteseler siz, size yardım etmek gereklidir yani.
Evet. Ve kuri'e e in inna ve inna. E inna ve inna. Alel istifami ve terki, yani ve terkil istifham. E inna da okumuş, inna da okumuş. Dalanna yani sirna turaben, biz toprak olduğumuz zaman mı dirileceğiz? Ve zehebna muhtalitine biturabi biturabil ardi. Bir yer, biz yeryüzünün toprağına karıştıktan sonra mı dirileceğiz yeni bir dirilişle? Tabi o kıt akıllarına göre yeniden dirilmeyi ne yapıyorlar? İnkar ediyorlar ama Cenab-ı Allah'ın o muazzam gücünü, kudretini idrak edemiyorlar bir türlü. La netemeyyezu minhu, o topraktan ayırt edilemediğimiz zaman mı? Yani toprakla bir olduk, artık topraktan ayırt edilemiyoruz. Karıştık. Ne gibi? Kema yadillul ma'u fil leben. Nasıl ki su sütte karıştığı zaman onu ayırtmak mümkün değilse ev gibna, e, bu ayrı mı ne yapacak? Nasıl ki biz toprağa karıştığımız zaman o topraktan ayırt edilemediğimiz e, şekilde toprağa karıştığımız zaman e, mı dirileceğiz? Nasıl ki süt, e, su sütün içinde karıştığı zaman ayırt edilemediği gibi. Ya da evgibna fil ardı, biz yeryüzünde nasıl kaybolduk? Bir defni fiha. Oraya defnedilmek suretiyle biz toprakta kaybolduğumuz zaman mı dirileceğiz yeniden bir dirilişle? Bu min kavlihi, yani bu şu sözden alınmıştır. Ve abe mudilluhu, yani e, mudeffinuhu bi aynin ad abede bi aynin, bu ba haliye yapıyoruz. Hani mütelebbisine bi aynin celiyetin, yani sevinçli bir şekilde onu gömdükten sonra döndüler. Tabi bu Nabiga Numan İbn-i Munzir'e mersiye yakıyor. Ee, diyor o Numan İbn-i Munzir'i gömdükten sonra sevinçli bir şekilde ne yaptılar? Geri döndüler yani. Ve gudire bil cevlani hazmun ve nailu. Yani terk edildi bil cevlan yerin ismi. O yerde terk edildi. Kim? Hazmun ve nailun. Buradaki hazm <clears throat> hazamet vel ata. Hazamet bir işi sağlam yapmak. Yani işini sağlam yapan, atası bol olan kişi orada terk, o yerde terk edildikten sonra efendim e, sevinçli bir şekilde geri onu defnedenler geri döndüler. Yani kabirden evlerine döndüler yani. Bak burada mudilluhu yani defn manasında. O Numan İbn Munzir'i defnedenler döndüler. Neyle? Bir aynı celiyet. Burada celiyetin yani sevinçli yani. Demek ki onun ölümüne pek üzülmemişler yani.
Ve kara Ali ibn Ali ve İbn Abbas radıyallahu anhuma dalilna bi kesri lami. Yuqalu dalla yadillu ve dalla yadallu. İki kıraat da vardır. Ve kara el Hasan radıyallahu anhu salalna. Salalna da okunmuş. Min sallallahmu ve asalla iza entene. Yani et koktuğu zaman e, salla el-lahmu denilir. E, ve kile e demek yani biz toprakta hani kokuştuğumuz zaman o manada yapar, yap, yaparsa o manada yaparız bu manaya göre. Ve kile sirna min cinsi sileti ve il ardu. Evet. Yani biz toprak cinsinden olduğumuz zaman yani bu kıraata gene tabii iki bu kıraata göre salanla iki mana yapılır. Ya kokmuş ya da toprak cinsinden olma manasında. Fe in kulte bimen tasebe zarfu fi eiza dalanna. Bu eiza nere e, şeydir, e, taalluk eder? Yani bunu nasbeden kimdir yani? Hangi amildir? Kultu bima yedul aleyh e inna lefi halkin cedid. Çünkü diyorlar ki bu lefi halkin cedid bu in, e, innenin ma ba'di ma kablinde amel edemez. O yüzden biz buna mecbur bir amil takdir edeceğiz. O zaman ve nub'asu e iza ya da e yüceddedu halkuna e iza manasında iza. Yüceddedu halkuna. Liqa'u rabbihim huvel vusul ila'l akibeti min talakil melekil mevti ve ma vera'ehu. Evet. Şimdi e, felemma zekere küfrehum bil inşa da oraya geleceğiz. Şimdi bunu mana yapalım. Şimdi Zemahşeri biliyorsunuz Mu'tezili e, görüşü olduğundan dolayı Cenab-ı Allah'ı e, görmeyi, ahirete görmeyi inkar ediyor. Yani rü'yetullah meselesi vardır. O yüzden bu liqa rabbihim bu şekilde e, te tefsir ediyor. Yani melekül mevti, mevt ile karşı, karşılaşmak ve ondan sonraki haletlere, yani öldükten sonraki haletlere e, ne yapıyor? Hamlediyor. Bak diyor ki huvel usulü ila'l akibeti. E, yani sonuca ulaşmak. Nasıl sonuca ulaşmak? Yani sonuç yani insanın sonu yani ya, ölüm manasında. Ki o min o akibeti tefsir ediyor. Yani min talakil mevti, min talaki melekil mevti ve ma vara'ahu ve vara'ahu yani vara varay telak yani bu ha buradaki hu telakkiye döner. Ölüm meleğiyle karşılaşmak ve ondan sonraki durum. İnsan ölüyor, ondan sonra berzah alemi şunlar bunlar onlara e, hamlediliyor. Ahiret hale, halleri. Evet. Ama biz ehli sünnete göre bak burada ve inde ehli sünneti yekunu liqa'u liqa'u sevabihi ve iqabihi ve yekunu rü'yetu bak rü'yet yani Cenab-ı Allah'ı görüp karşıla kar, Cenab-ı Allah'a karşılaşmak ne demek? Yani görmek yani manasında. Görüşmek manasında. Diyor ben Zeyd'den karşılaştım. Ne demek? Yani Zeyd'i gördüm yani. İnsan karşılaşma ancak görmek de olur yani. Yoksa görmeden karşılaşamazsın yani.
O yüzden kendi Mu'tezili mezhebini teyit etmek için bu şekilde tefsir etti. Ama biz ehl-i sünnete göre yani buradaki lika Rabbim yani Cenab-ı Allah'la kavuşmak, onu görmek manasında. E ne demek Cenab-ı Allah'la kavuşmak, görmek? Yani Allah'la insan görüştüğü zaman Cenab-ı Allah onun mükafatını verecek. Ya da cezasını verecek. İyi ise iyi, kötüyse kötü. Felemma zekere küfrün bir inşai. Cenab-ı Allah onların inşa, yani yeniden dirilme, dirilmeyi inkar etmelerini zikrettikten sonra adraba anhu ila ma huve eblagu fil küfrü. Küfürde daha balik olan şeye Cenab-ı Allah ne yaptı? Ee, yöneldi. Ki ve ennehum kafirune bi cemi'i ma yekunu fil akibeti. La bil inşa vahde. Tek yeniden dirilme değil. Ahiretteki bütün, yani insan öldükten sonra karşılaşacağı bütün şeyleri ne yaptı? İnkar etti. Onlara onu söyleme başladı. Ela tera keyfe hutibu bi tevaffi melekil mevti ve bir rucu' ila rabbihim ba'de zalik. Meb'usine lil hisabi vel cezai ve haza ma'na liqa'illahi ala ma zekene. Bak zaten diyor haza ma'na liqa'illahi ala ma zekene. Yani diyor melekül mevti, melekül mevt ile karşılaşmak ve ondan sonraki e, hesap, kitap. Ama biz o şekil mana yapmıyoruz. Hani ayette ne demişti? Bak onu söylüyor. Kul yeteveffâkum melekul mevtillezî vukkile bikum sümme ila rabbikum turcaun. Evet. Bak belhum bilika bel. Bak burada idrab yaptı. Bilikay Rabbim kafirun. Yani bırak onlar yeniden dirilmeyi. Onlar belki diyor Rablerine kavuşmayı inkar ediyorlar ve e, ahirete taalluk eden şeyleri inkar ediyorlar. Evet. Adraba anhu ila ma huve eblagu fil küfri ki ve huve nedir? O ma huve ennehum kafirun bi cemii ma yekun fil akibeti. Yani insan öldükten sonra karşılayacağı bütün her şeyi inkar ediyorlar. La bil inşa vahde tek yeniden dirilmeyi değil. Ela tera keyfe hutibu bi tevaffi melekil mevti. Yani nasıl kul yetevaffakum, bak kul yetevaffakum. Cenab-ı Allah onlara melekül mevt ile karşılaşmayı e, ve böylece ruhlarını almayı onlara ne yaptı? E, yönlendirdi, hitap etti. Ve bir rucu ila rabbihim ba'da zalik. Öldükten sonra da Allah'a döneceksiniz. Bununla Allah Teala onlara hitap etti. Tabi döneceksiniz de meb'usine lil hisab vel ceza. Hesap ve ceza için de dirilmek suretiyle yani. Ve zamana liqa ile ala ma zekana. Ve teveffi istifa'un nefsi ve hiye ruhu. Nefsi tas tamam, yani ruhu tas tamam çekip söküp almak manasında. Yani Yani ne, ne demek? Yani sizde bir gram bile ruh kalmayacak. Ne demek? Yani komple ruh sizden çekilip alınacak ve e, öleceksiniz. Kala Allah Teala Allah yeteveffel enfuse. Bu mana mübalağalı manada. Ve kâle ahricu enfusekum. Ve huve bu e, istifa nefsi en tukbede kulluha la yutraku minha şey'un. Yani dedim ki hepsi kabdediliyor. Hiçbir şey yani bir, bir gram bile ruh onlarda kalmıyor insanda. Min kavlike tevaffaytu hakkı min fulan. Fulandan hakkımı tas tamam aldım. Yani bir dirhem kuruş bile ona bırakmadım manasında. Vastafaytuhu yani tevaffaytu vastafaytu iki manayı da ifade ediyor. İki manada da kullanır yani. İza ahastahu vafiyen kamilen min gayri noksanin. Böyle tam tas tamam noksansız aldığın zaman ne denilir? Tevaffaytu hakkı min fulan vastafaytu yani vastafaytu hakkı min fulan. Şimdi diyecek ki tevaffaytu vastafaytu ikisi aynı mana, mana ifade eder. Ve tefaulu vel istif'alu yeltakiyani fi mevadi'a. Bu iki siga e, bazı yerlerde aynı manayla birleşir, yani aynı manayı ifade eder. Minha ne gibi mesela? Takassaytu ve istaksaytuhu. Bak. Takassaytu aynı manadır, istaksaytu aynı manadır. Bu ikisi ne yapıyor? Aynı bir aynı manada buluşuyorlar. Ve teacceltuhu ve istaceltuhu. Bak. Teaccele, istacele aynı mana ifade eder. Ve an Mücahidin radıyallahu teala anhu huyet. Ondan sonra li melekil mevti el ardu. Diyor melekil mevt için, yani Azrail için e, yeryüzü böyle toplanır. Bir araya getirilir. Ve cu'ilet lehu mistet tasti. Legen gibi kılınır onun için. Yani önünde sanki bir legen var. O legen içinde de bütün insanlar var. İstediğini oradan tek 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 alıyor. Yetenavelu minha haysu yeşâ. Yani Cenab-ı Allah tabi dilediği, Cenab-ı Allah'ın emrettiği e, kişilerin ruhunu oradan ne yapıyor? Tek tek alıyor. Ve an Katade tabi e, biz buna iman etmişiz. Yani Cenab-ı Allah'ın da gücü her şeye yeter. Allah Teala böyle büyük bir melek e, yaratır yani. Gücü her şeye yeter. Hatta bir hadiste diyordu ki e, sura üfürülen melek hakkında konuşmama izin verildi diyor. Onun kulak memesiyle omuzu arasındaki mesafe beş yüz yıllık bir mesafedir. Kulak memesiyle omuzu arasındaki mesafe. Demek nasıl bir varlık Allah. Demek Allah daha yücedir, daha büyüktür. Ve an Katade yeteveffahum ve ma'ahu a'vanun minel melaiketi diyor. E, insanların ruhunu alır ama yanında da yardımcı melekler vardır.
Ve kila melekul mevti yed'ul ervaha fetucibuhu sümme ye'muru a'vanehu bi kabdiha diyor. Melekül mevt ruhları çağırır, onlar da icabet eder, yardımcıları alır. Ya bunlar zayıf görüşlerdir ama e, bizim kanaatimize göre e, ruhları alan Azrail'dir. Efendim e, Cenab-ı Allah da ona o kuvveti, o gücü vermiştir. Hani bir misal vermek gerekirse şöyle diyebiliriz. Nasıl ki dünyada milyarlarca, trilyonlarca insanlar, mahlukatlar var. Hepsi bir anda Allah'a dua ettiği zaman Allah hepsinin duasını bir anda nasıl kabul ediyorsa, duyuyorsa, işitiyorsa, haşa şaşırmıyorsa, e, Melekül Mevt de öyledir. Bütün dünyadaki insanların ruhunu şaşırmadan, karıştırmadan istediği şekilde alır. Cenab-ı Allah ona bu gücü, bu kuvveti vermiştir. Biz buna iman etmişiz. Yüce Allah'ın gücü her şeye yeter. Nasıl ki Hazreti İbrahim'e Yüce Allah dedi ki dört tane kuşu al, birbirine karıştır, her birini bir dağın tepesine koy, çağır, sana gelecekler. Ve o kuşlar da her dağın tepesinden Hazreti İbrahim'e koşarak, uçarak gittiler. Yani Cenab-ı Allah. Sonra ne dedi Hazreti A'lemu ennallaha ala kulli şeyin kadir. Ya da ve alem ennallah azizun hakim. Allah aziz, güçlüdür, güçlüdür. Her şey gücü yeter. Evet. Velev tera izil mücrimine burada kalıyoruz. Tabi şu dedik ya burada tas tamamlamaktır. Yani bir ayet de aklıma geldi. Şunu da söyleyeyim. Hani Mutaffifin suresinde ne diyor Yüce Allah? Veylun lil mutaffifin ellezine izektalu alen nas yestevfun. Bak yestevfun diyor. Onlar insanlardan haklarını aldığı zaman tas tamamlarlar. Ama ve ize kaluhum ev vezenuhum yuhsirun. Ama onlar tarttıkları zaman e, noksan yaparlar. Demek onlar başkalarından hakkını aldığı zaman tas tamam alır. Kuruş bırakmazlar. Ama kendileri insanlara ölçtüğünde, tarttığında noksan eksik yaparlar. Veil olsun diyor Yüce Allah onlara. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.